Şuradan verelim. Görüyor değil mi? İyi midir? Son halimiz bu.
Ulu Cami üzerindeki motiflerin belgelenmesi ve gelecek nesillere aktarılması için biz böyle bir proje yaptık. Projemizin ismi Bozkır'da Yükselen Tarih Divriği Ulu Cami'ydi zaten. Proje kapsamında ilk olarak Divriği Ulu Cami hakkında veriler elde ettik. Divriği Ulu Cami'nin tarihçesi, kimler tarafından yapıldı, hangi motiflerin bulunduğu, motiflerin anlamları gibi şeyler araştırıldı. Daha sonra bunlar kurumumuz tarafından vektörel çizimleri yapıldı. Vektörel çizimleri yapılan ürünler çeşitli atölyelere verilerek ürün haline getirildi. Kuyumculuk atölyesi de bu atölyelerden bir tanesi. Anlamına uygun olarak Divriği Ulu Cami üzerinde bulunan işte 8 köşeli yıldızlı, hayat ağacı, bu gibi motifler kullanılarak çeşitli tarzda aksesuarlara dönüştürülüyor.
Evet.
Sivas Olgunlaşma Enstitüsü ve bize bağlı olarak çalışan Kültür ve Sanat Merkezimizde bulunan satış ofisinde de bu ürünlerimizin satışı yapılmaktadır. Burada ziyaretçilerimizi ağırlayarak tercih ettikleri ürün yapılmaktadır. Aynı zamanda beğenilerine göre sipariş de oluşturulabilmektedir. Divriği Ulu Cami üzerindeki motiflerin böyle takılara nakşedilmesi görenlerin beğenisini kazanıyor. İnsanlar bunları alıp üzerinde taşımak, kullanmak, hediye etmek için rağbet gösteriyor. Takılarımızın yapılması büyüklüğüne ve küçüklüğüne kullanılan malzemeye göre değişmekle birlikte bir iş günü ya da 2-3 gün içerisinde değişebilmektedir.
Firmanın alanında çok iyi bir firma olduğu iddia ediliyordu. Dünyada
Commandé par le premier commanditaire,
Üzerinde üç boyutlu lotus. Lotus Hindistan'da, Afrika'da yetişir. O zaman Google amca da yok. Ecdat buraya dur. Emara emir verdi. Allah'ın affına muhtaç, aciz ve zayıf kul. Bu caminin yapımı olan aşkımızdan yaptık. Bize cami yaptıran bülbül ile gülü olan aşktır. Gül Peygamber Efendimizin simgesi. Arkasında sarkık taşlar var. Onlar da içeride okunan Kur'an-ı Kerim sesini dışarı yansıtıyor. Sedat taşlar nakşetmiş. Tepede iki tane yıldız taş var. Bu yıldız taşın görevi caminin
Güller ağlar bana, Verdi güller anlar, bana güller verin, kırmızı güller verin.
Çok nadir geleceğimiz gezilerden biri. Çok nadir haline geleceğimiz gezilerden.